Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Zikir çekmeyen ölü olarak hayat sürer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında zikir ehlinden bir zat vefat etmişti. Ashabtan pek çoğu o zatı yıkamaya talip oldu. Hazreti Ömer, Malik bin Enes ve Ebu Derda ayrı ayrı ben yıkayacağım diye iddiaya başladılar. Bu sırada Resulullah aleyhisselam Efendimiz bırakın onu, ehli yıkasın. Selman Radı, Selman Farisi radıyallahu anh çağırın, o şimdi zikirdedir. Bu da zikir ehlindendir. Onun için onu o yıkasın buyurdu. Selman rad radıyallahu anh çağırdılar. Efendimiz aleyhisselam ona ey Selman radıyallahu anh bu zakiri sen yıkayacaksın. Çünkü sen de zikir ehlindensin. O da senin gibi zikir ehlindendir. Zikir, zikir ehlinden idi buyurdu. Selman-ı Farisi radıyallahu, radıyallahu anh merhumun cesedini tenha bir yere götürüp soydu ve edep yerini bir bezle örterek yıkamaya başladı. Sıra edep yerine gelmişti ki Selman'ın radıyallahu anh elini oraya uzatınca merhum eliyle Selman'ın radıyallahu anh, radıyallahu anh elini iterek orasına dokundurmadı. Selman radıyallahu anh ağlamaya baş, baş ağlamaya hıçkırıkla başla, hıçkırmaya başladı. Başını merhum ölünün göğsüne koydu. İçinden türlü türlü sesler geliyor. Feryatlarla pazarlık eder gibi hakla söyleyen sözler işitiyordu. Hıçkırıklar arasında ölünün kulağına eğilip bir kimse öldükten sonra nasıl dirilir ve hareket eder diye sordu. Merhum ona şu cevabı verdi. Ey Selman radıyallahu anh, Allah'ın Allah ile beraber olanlar ölüler mi sanarsın? Gönülleri zikrullah ile dirilmiş olanlar bedenen ölürler. Ben ölmedim ve ancak şimdi yeni bir hayata kavuştum. Sen işini çabuk bitir hele. Selman-ı Farisi radıyallahu anh daha sonra bu hadiseyi Resulullah Efendimiz'e nakledince Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu.
Buyurdular. Müminler ölmezler, bilakis onlar fani dünyadan beka dünyaya intikal ederler. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.